Şuna bakın. Ömer bizim kamyonumuza bindi, vincimize bindi.
Tamam, ben de bilmiyorum.
Şurada galiba Ömer. Nasıl?
İyi dedi.
<laughs> Nasıl ses çıkıyor arkadaşlar, duydunuz mu?
Evet, duydum baba.
Herkese selam arkadaşlar. Şimdi bir Ömer benim iş yerime geldi. Şimdi Ömer, bizim kocaman vincimiz var arkadaşlar. Ben şimdi Ömer'i ona bindireceğim. Hadi gel bakalım Ömer.
Tamam.
Gel bakalım hadi.
Size.
Evet. Oo Ömer, şunun içine bak ya. Şuna bak. Dur Ömer. Yavaş. Evet, devam et. Devam et. Evet, bin bakalım. Bin. Sen bin, ben de öbür taraftan geliyorum, tamam mı? Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Şuna bakın. Ömer bizim kamyonumuza bindi, vincimize bindi.
Tamam dedim, isterim bakalım.
Vinç babacım, vinç arkasındaki şu alet vinç, tamam mı? Arabada kendisi kamyon olmuş oluyor.
Evet.
Gördün mü?
Biraz
Ne kadar kırmızı değil mi? Kıpkırmızı.
Evet.
<laughs> Evet, burada da sunroof'u var arkadaşlar.
Sağ
Sunroof deniyor evet Ömer ona.
ne var onda? Havlandırma mı?
Evet, havalandırma oluyor Ömer.
Sen
Bas bakalım bir düdüğe, şu düdüğe bas bakalım şurada. Şurada bak düdük var. Bas.
sanmıyorum.
Bas. Olacak, bas.
Basmıyorum.
Ben basayım o zaman. Aa. Ha, kontak açık olmadığı için dur. Ya o değilmiş. O su atmaymış. Gördünüz mü? Ben bile bilmiyorum arkadaşlar.
Evet, bu kamyon bilmiyor baba.
<laughs>
Aynı zaman ben de bilmiyorum.
Şurada galiba Ömer. Nasıl?
İyi dedi.
<laughs> Nasıl ses çıkıyor arkadaşlar, duydunuz mu?
Evet, duydum baba.
Duydun mu Ömer? Çok güzel değil mi? İnelim mi?
İnayım sıkacaktım.
Tamam. Çok sıcak evet. Ben hemen alıyorum seni, iniyorum.
Kıyama da yok.
Klima da yok evet. Camları açıyorlar bu vinçte Ömer. Tamam mı? Alıyorum ben seni şimdi.
Evet, yaz günü. Keşke şey günü olsa. Merhaba.
Arkadaşlar şimdi vincimizden indik. Çok güzel değil mi Ömer? Bak şöyle. Bak bu arkadaşlar, bu vinç çalışırken de ben size gösteririm inşallah. Bir gün, tamam mı?
Ben de göster baba.
<laughs> Evet, Ömer'e de gösteririm.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Baba benim topum şişti mi?
Evet, topunu şişireceğim şimdi Ömer. Görüşürüz arkadaşlar. Bizim burada forkliftlerimiz de var bakın.
İki tane.
Forkliftimiz de var, evet.
Demir yazımız var bir de şurada.
Kanalımıza abone olursanız sonra size forklift videoları da bakın arkadaşlar.
Bir de şurada da.
Burada forkliftimiz de var. Bir de arkadaşlar burada forkliftimiz de var.
Demir yazımız.
Orada kamyonlarımız da var.
Orada.
Kanalımıza abone olursanız
Baba yüzümüzü de.
hepsini takip edebilirsiniz.
Baba bir de demir yazını döküyor.
Yani demir aracını mı gösterelim? Evet arkadaşlar bakın burada bir demir aracı var.
Evet. Şaşkınsın sen ya.
<laughs>
Demir yazı kaldı.
Demir aracı mı kaldı? Ona sonra binelim Ömer.
Evet.
Şimdi binmeyelim, gel, çok sıcak hava.
Hayır baba göster diye.
Ha, göstereyim mi? Tamam, bakın arkadaşlar bu demir aracımız. Burada da küçük vincimiz var.
Bunlar tutuyor ya.
Evet. Hadi arkadaşlara görüşürüz de Ömer, el salla. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bakın vincimiz burada.
Hala bitmiyor.